Hep beraber. Gelibolu Sualtı Parkı gerçekten Türkiye için, Çanakkale için, turizm için, kültür için ve Türkiye'nin tanıtımı için gerçekten çok önemli ve büyük bir adımdı. Çanakkale'nin bütün dinamikleri olarak, bütün paydaşlarımız olarak biz bu işi hep beraber başardık. Ve gerçekten bu önemli işin ortaya çıkmasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Milli Savunma Bakanlığımıza, Sayın Valimize, Çanakkale Valimize, üniversitemize, turizmin bütün paydaşlarına, Çanakkale'nin bütün sivil toplumlarına, kamu kurumlarına gönülden teşekkür ederim. Beraber çalıştığımız zaman, birlikte çalıştığımız zaman nasıl güzel işlerin ortaya çıktığına hep beraber şahitlik ediyoruz. Ve şunu çok açık, net görüyoruz ki Gelibolu Sualtı Parkı dalış dendiği zaman, sualtı dendiği zaman dünyada ilk akla gelen çok önemli yerlerden biri olma yolunda emin adımlar, emin adımlarla ilerliyor.